Maddie, işe başından başlayalım. Bugün çok başarılı bir dedektiflik bürosunun sahibisin sen. Bir de David gibi bir ortağın var. Biraz laubali, biraz patavatsız. Nasıl tanıştınız? Yani bu işe nasıl başladınız?
Doğrusu o gün hayatımın en kötü günlerinden biriydi. Merhaba.
Merhaba. Wow. Ah, Bayan Topesto yine çok içinize kapanıksınız bugün. Bu hanım kim?
Bilmiyorum, daha sormadım.
Ya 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 ya, çekingenliğe gerek yok. Kendinize güvenin, cesur olun, atak olun. Hem unutmayın, birinci ders, bütün dinleyicilerinizin çıplak olduğunu farz edin. Müthiş bir düşünce değil mi? Gidebilirsin artık. Çekingenlik kötü şey. Gerçekten kötü ama merak etmeyin. Bu kızın içindeki cevheri ortaya çıkaracağım sonunda. Şimdiden çok ilerledi. Onu ilk bulduğumda zavallı küçük bir kızdı. Sokaklarda dolaşıyor, zavallılık ediyordu. Ama bu sizi ilgilendirmiyor tabii, değil mi?
Yo, hiç ilgilendirmiyor.
Peki, öyleyse benim adım David Addison. Sizinki de Maddie Hayes ve...
Maddie Hayes.
Tanışmıyor muyuz?
Yo, hiç karşılaştığımızı sanmıyorum.
Ya ya ya, bir dakika, beni kandıramazsınız. Gözler yalan söylemez. Hele benimkiler fotoğraf makinesi gibidir. Bir şey gördüler mi o arada kilitli kalır.
Sahi mi? Ben gözlerinize kilitli bir şey görmüyorum.
Ya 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 ya, konu değiştirmeyin. Karşınızda bir av köpeği var. Bir kere bu koku aldım mı sonuna kadar peşinden gider.
Ay, tamam tamam, çok güzel Bay Addison ama... Pekala, bir yerde resmimi görmüş olabilirsiniz.
Biliyordum.
Boyunuz uzamadı.
Yo, uzamamıştır tabii. O ne demekse.
Buraya gelmemin sebebi...
Yetmişlerdeydi değil mi?
Efendim?
Yılını pek hatırlamıyorum ama istediğiniz iddiaya girerim ki siz Mart güzeliydiniz.
Ne güzeli dediniz?
Mart güzeli. Playboy'un Mart güzeli. bin dokuz yüz yetmiş sekiz miydi? Hepsini hatırlıyorum. Caz seviyorsunuz. En sevdiğiniz film Jonathan Livingston. Kimsesiz çocuklara yardım etmek istiyorsunuz. Hepsi de doğru, öyle değil mi? Resimlerin hepsi olduğu gibi gözlerimin önünde. Ve ister inanın ister inanmayın şu anda daha da güzelsiniz. Şimdi burada, benim ofisimde tamamen giyimli. Neredeyse on yıl sonra. Wow.